Ah Serhat'ım, kendini de beni de yaktın.
Ahmet'i ben vurdum.
Abi, ölsem de bırakmam diyordun. Bırakmadım.
Bu dünyada eremezsen murada,
Benim hesabım henüz bitmedi.
huzuru mahşerde ana divana kalsın.
Ben bir şey öğrendim. Serhat'ın hayatını alt üst edecek bir şey. Bunca günahla nasıl yaşadın? Nasıl baktın torununun yüzüne?
Derdimin dermanı ana,
Affet beni kızım.
lokmana kalsın.
Zümrüdüanka yeni bölümüyle bu akşam Fox'ta.